Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Biliyorsunuz bugün, daha doğrusu dün galiba gerçekleşen bir olay söz konusu. Bizim gibi Mustafa Kemal'i ve onun yaptıklarını seven, onun ideolojisini, onun felsefesini anlamış, Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye, insan haklarına ve çağdaşlığa gönülden bağlı insanları son derece üzen ama üzmekten de daha fazlası kızdıran bir durum söz konusu. Şimdi biri, adını vermek de istemiyorum aslında, eski siyasetçilerden, şimdi de böyle ortaya çıkmış bir şekilde gidip böyle bir Osmanlı Hanedanı'nın dağıdısının, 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 yani kimin olduğu da belli değil, ilgilenmiyorum da işin aslı. Onların bir düğününde veya işte nikahında, her neyse öyle bir bir yerde edilen bir söz söz konusu. Bu sözde bu kişi diyor ki Osmanlı'yı sürgüne gönderen ya da Osmanlı'yı kovan zihniyeti veya soysuzları, aslında orada zihniyet demiyor, soysuzları diyor yani. Bu cesarete bakar mısınız? Bu çok, çok sinir bozucu şeyler bunlar. Yani Osmanlı'yı süren soysuzları lanetliyorum gibilerinden böyle saçma sapan, ne, ne olduğu belli olmayan, şu dönemde hiçbir anlam ifade etmeyen, kime yaranacağı, yani hangi amaçla söylendiği filan hiç belli olmayan, aslında çok belli de şu anda ilgilenmiyorum onlarla ben. Böyle bir söz söylüyor. Şimdi bir kere Osmanlı'yı süren kimdir? Yani bir kere insan söylediğinin arkasında durur ve yarım yamalak cümle kurmaz. Öyle imalarda da bulunmaz. Yani bir laf söylüyorsanız bu lafın arkasında duracaksınız. Yani imalarla falan e, insanların böyle anlamalarını beklemeyeceksiniz. Açık açık söyleyin kardeşim. Ha, söyleyemiyorsunuz. Söyleyememenizin de sebebi gayet belli. Yasadan korkuyorsunuz belki ama asıl yasadan da değil. Bu halkın içindeki Atatürk sevgisinden korkuyorsunuz. Ya bu, bunu açık açık bir söyleyin. Sizin Geçmişte yaptıklarınız, doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda ve hala yapmış olduklarınız, Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in kurucusunu nasıl rencide etmek istediğiniz, ta Sivas katliamından yola çıkarak ülkenin aydınlarını, ülkenin çağdaşlaşmasını isteyen herkesi nasıl kendinize düşman gördüğünüz apaçık ortada. Ama en büyük düşmanınız, en büyük düşmanınız tabii ki elbette doğal olarak Mustafa Kemal Atatürk. Neden? Neden? Çünkü ülkeyi yokluğun eşiğine getirmiş. altı yüz yıllık koskoca bir imparatorluğu dağılmanın eşiğine getirmiş. Bilimden uzaklaşmış, akıldan uzaklaşmış. Evet, saçma sapan, yani savaş halindeyken gidip böyle çoluk çocukla evlenmeyi böyle kendine yedirebilen tipleri memleketten kovmuş. Neden kovmuş güzel kardeşim? Hiç bunu düşündün mü acaba? Neden kovmuş? Çünkü bu adamların artık memlekete, bu topraklarda yaşayanlara, Türk milletine, özellikle Türk milletine herhangi bir şey veremeyeceklerini çok net olarak görmüş. Ve bunun artık bir son bulması gerektiğine inanmış. Yanına arkadaşlarını toplamış ve onları da ikna etmiş. Bakın bu kanalda bir sürü video yayınlanıyor. Bir sürü yayın yapılıyor. Atatürk'ün gizli oturumlardaki konuşmaları, Atatürk'ün çeşitli vesilelerle ziyaret ettiği yerlerdeki konuşmaları, Atatürk'ün nutkundan özellikle, yani birebir kendisini yaptığından, yaptıklarından e, parçalar, kısımlar, bölümler sunuluyor. Hepsinde Ulu Önderimiz çıkmış, takır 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 hesabını vermiş. Bakın bu bir hesap vermektir. Hepsinin hesabını vermiş. Demiş ki bu böyleydi, böyleydi, böyleydi. Ben de bunu sordum. Kendi düşüncesine göre. Benim bir düşüncem vardı. Ben bu düşünceyi onaylattım. Kime onaylatıyor? Büyük Millet Meclisi'ne. Büyük Millet Meclisi kim? O dönemde Türkiye'de yaşayan insanların önde gelenleri. Bunların toplanmış olduğu işte bu mecliste bunların hepsini onaylatıyor. Ondan sonra kararları o şekilde alıyor. Atatürk'ü diğer dönemin ya da sonraki dönemlerin politikacılarından ayıran durum budur. Atatürk her şeyi sorarak ve ikna ederek elde etmiştir. Kimseyi yukarıdan baskıyla bir şey yapmamıştır. Bir tek şu bazı kelleler meselesi var. Bir tek orada bir cümlesi vardır. Onun dışında da ki orada da işin uzamasından kaynaklıdır bu. Çünkü zaten her şey olmuş bitmiş, bir yasa geçirilecek. Ama hala öyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Yok komisyona mı havale edelim, yok biraz bekleyelim.
Bıdı bıdı bir sürü boş işler. Atatürk elbette ki her şeyi yeri zamanı geldiğinde yapmasını seven ve bilen bir kişiydi. Ancak artık yeri zamanı gelmiş olayların da gecikmesinden nefret ederdi. Bunu yayınları biraz takip ediyorsanız onun nutkunu, nutkundan yayınladığımız parçaları özellikle birazcık takip ediyorsanız anlarsınız. Onun dışında artık saltanat diye bir şey kalmamış. Bakın o dönemde en büyük saltanatlardan bir tanesi Rus hanedanlığı. Yok edilmiş adamlar kardeşim. Sonra Avusturya Macaristan dağılmış. Orada kala kala, o dönemde kala kala bir tek İngiliz İmparatorluğu kalıyor. O da hala devam ediyor. Bana kalırsa onda dağılması gerekiyor. O İngilizler neden öyle bir imparatorluk veya işte krallık yönetimi altındalar hala? Bence çok saçma. Ama konumuz değil. Bir tek o kalıyor. O da nasıl kalıyor? O zamana kadar hani üstünde güneş batmayan imparatorluk olarak geçmesine rağmen Türkiye ile savaşmıyor. Türkiye ile hani artık günümüzde proxy savaşlar denen tabir o zamanlar yok tabi ama orada Yunan'ı kullanarak Türkiye ile savaşmaya çalışıyor. Kürtleri kullanarak Türkiye ile ve Türklerle savaşmaya çalışıyor. Arapları kullanarak Türkiye ve Türklerle savaşmaya çalışıyor. Türkiye'nin içindeki şeriat özlemi içinde olanları kullanarak Cumhuriyetle savaşmaya çalışıyor ve fakat beceremiyor. Yani İngiltere'yi ve İngiliz sömürge sistemini, İngiliz kraliyet sistemini böyle yüceltmeye, yükseltmeye hiç gerek yok. Beceremiyor kardeşim. Ve bu becerememenin sonunda da çekiliyor. Açık ve net çekiliyor. Belirli yerlerde kendi ileriki dönemlerde kendine yarayacak e, bazı edinimler sağladığı an çekiliyor. Ha, o edinimler de olma, olmasa daha iyi olurdu. Kaldı ki sonra onlar da gidiyor yavaş yavaş. Şöyle gidiyor. Konu çok dağılacak ama döneceğim. Şu anda mesela bakıyorsunuz Pakistan ve Hindistanlı pek çok insan İngiliz yönetiminde direkt. Fakat bunlar, bu ülkeler zamanında İngiliz'in sömürgesiydi. Neyse. Sonuç olarak bunlardan da vazgeçe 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 o dönemde elinde bulundur, bulundurduğu topraklardan geri çekile çekile ne yapıyor? Kendi sınırları içerisine girmeye çalışıyor. Dolayısıyla hani İngiliz de büyütmeye gerek yok. Ama bizim içimizdeki hainler, şerefsizler ve asıl soysuzlar işte bu düşmanla işbirliği yaparak Cumhuriyetin gelmesini engellemeye çalışıyorlar. Bunların hepsi yapılan yayınlarda var. Hiç böyle gizli kapaklı da değil. Söylenmiş, açıklanmış ne yapıldığı, ne yapılacağı, kime hangi hesabın sorulacağı takır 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 açıklanmış. Hiç öyle gizli kapaklı bir şey de değil. Neyse ama saltanat bittiği için artık yani o dönem itibariyle, yani dönemin ruhu itibariyle, zamanın ruhu itibariyle imparatorluk dönemi bitti, kapandığı için Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyeti'ni kuran kadroda Mustafa Kemal Atatürk de ulu önderimiz de diyor ki kardeşim bunların Türkiye'de işi yok artık. altı yüz yıl tamam bizim kanımızı emdiler, Türk'ün kanını emdiler ama yeter diyor ve bunları sürgüne gönderiliyor. Olay budur. Dolayısıyla burada herhangi bir soysuzlukmuş, işte efendim e, yanlışlıkmış, hata, böyle bir şey yok. Dönemi, zamanı bitmiştir ve gönderilmiştir. Bu kadar basit. He, şimdi bu kararı alanları böyle soysuzlukla ya da işte yanlış yapmakla suçlayanlar asıl soysuzlardır. Bu da açık. Bunlar İngiliz'in ve tüm emperyalizmin maşası olan insanlardır. Bu maşa görevlerini de, maşa olma görevlerini de her zaman yapmak isterler. Dolayısıyla Cumhuriyet'in karıştıracak, zayıf düşürecek, laikliğin ayaklar altına alınmasını sağlayacak, kadın erkek eşitliğinin ortadan kaldırılmasını sağlayacak. Her şey bunların başının altından çıkar. O yüzden yani aslında yani çok söylemek istediğim şey var ama yasalarla da başımız derde girmesin, değil mi? Bunlar maalesef Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman kişilerdir. Türkiye Cumhuriyeti de bu düşmanlarına asla ve asla taviz vermeyecektir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilke ve devrimlerinden asla ve asla sapmayacaktır. Sapılması için çaba gösteren, emek harcayan herkes de eninde veya sonunda mutlaka ama mutlaka gereken cezayı bulacaktır. Herkese iyi akşamlar.